Çocuk sahibi olmak için sperm sayısı belli bir seviyede olmalıdır. Ve bu sayı aşağı yukarı 15 milyonun üzerinde olması gerekir diye kabul edilir. Ancak sadece sperm sayısının 15 milyonun üzerinde olması bir erkeğin çocuk sahibi olması için yeterli bir kriter değildir. Bu spermlerin hareketinin iyi olması, hareketinin doğal olması ve şekillerinin de normal olması gerekmektedir ki normal yolla çocuk sahibi olabilsinler. Aynı zamanda erkeğin sperm sayısının yeterli olması durumunda da tek başına çocuk sahibi olabileceğini göstermiş sayılmayız. Yani kadını mutlaka değerlendirmek, erkeğin eşini mutlaka değerlendirerek onun rahminde anatomik bir bozukluk olmadığının, tüplerinde her şeyin doğal olduğunun ve yumurtlama fonksiyonunun normal olduğunun gösterilmesi gerekir. Yani kısaca sadece sperm sayısının 15 milyonun üzerinde olması bir erkeğin çocuk sahibi olması için yeterlidir diyemeyiz. Diğer faktörleri göz ardı etmemek gerekir.